Merhaba. Bugün sizinle birlikte çilek reçelinin ön hazırlığını yapacağız. Reçelimiz için malzeme olarak 2 kilogram çilek, 7 su bardağı şeker, 1 kilogram çilek için 3,5 su bardağı şeker kullanacağız. 1 çay kaşığı limon tuzu, reçelimiz şekerlenmesin diye limon tuzunu kullanıyoruz. Reçelimiz kaynar gelirken fazla köpüklenmesin diye reçelimize kaynar geldiği zaman içerisine koymak için 1 çay kaşığı tereyağı koyacağız. Şimdi reçelimizin yapımına geçiyoruz. Şimdi önceden yıkamış olduğumuz çilekleri saplarını ayırıyoruz. Şöyle kesip. Bulabilirseniz reçel için küçük boy çilek daha güzel olur. Bulamazsanız da büyük boy kullanabilirsiniz. Şimdi bir sıra yaptık. Üzerine biraz şeker dökeceğiz. Bütün çileklerimizi ayıkladık. Şimdi kalan şekerin hepsini üzerine döküyorum. Sabaha kadar böyle üzerinde bekleyecek ve çileklerimiz sulanacak. Yarın sabah beraber tekrardan devam ederiz. Geceden hazırlamış olduğumuz çilekler sularını salmış durumda. Şimdi ikinci aşamada pişirme işlemine geçiyoruz. Orta ateşte pişiriyoruz. Kaynar gelinceye kadar kapağı kapalı bir şekilde. Kaynar geldikten sonra kapağını açıyoruz.
Reçelimize kaynar geldi. İçine tereyağımızı atıyoruz. Köpüklenmeyi azaltmak için bir de tereyağı biraz reçelimize parlaklık da verecektir. Tereyağımız biraz köpüklenmeye engel oldu ama oluşan yine köpükleri almaya çalışacağız. Arada bir karıştırıyoruz da. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Reçelimiz kıvamını aldı. Şimdi limon tuzunu ekliyorum. Bir 5 dakika daha pişireceğim. Sonra kapatacağım. Reçelimizin kıvamını alıp almadığını şöyle dolaba koymuş olduğumuz bir kaseyle test ediyoruz. Gördüğünüz gibi zor akıyor. Demek ki pişti. Reçelimiz kaynar geldikten sonra 40 dakikada pişmiş oldu. Altını kapatıyoruz. Kavanozlara koyuyoruz. Kavanozlarımızı ters çeviriyoruz. Böylece hava sıkışması oluyor. Daha sonra kullanmak üzere bu reçelimizi saklıyoruz. Reçelimizi sıcakken kavanoza koyup ters çevirdik. Bu şekilde saklayacağız. Çilek reçelimiz artık servise hazırdır. Yeni tariflerimizden haberdar olmak, destek olmak ve harika lezzetleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.